Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden gene süper müper hızla devam ediyoruz.
Is there something you need?
Evet, şimdi bizim bir geçen şeyden bir eksiğimiz vardı. Şunları, cloth'ları alalım. Cloth'lar çok işe yarıyor. Balıkçıyı almayacağım. Bunları da almayacağım. Şu anlık gerek yok. Bize ne lazımmış? Ben eksik yapmışım. Benim hatam. Şu baltayı bir çıkartalım bir. Baltayı koyalım. Bir tane bundan. Bir tane de cloth koyacakmışız. Ben cloth'u koymayı unutmuşum. Hop, dikenli bir baltamız oldu. Şu an çok güzel bir başlangıç yaptık. Şimdi önemli eşyalarınız üstünde olması her zaman kârdır. Mesela yemeğe atın. Parayı da çantaya atın. Şimdi bu fazlalıkları ben şimdi eve bırakacağım. İksir potunuz, cam potunuz önemli olsun. Şuradan hemen bandaj da yapın kendinize. Bu da yanınızda olsun her zaman. Şöyle hemen gidelim. Şu chest'e gereksiz itemlerimizi hemen atalım. Bir tane çantamızı atalım mesela. Gerekli, hepsi gerekli itemler. Şunlar da kalsın. Ama şöyle bir kendimiz et pişirebiliriz. Şöyle hemen bir et pişirelim. Bu bize can veriyor. Et önemli. Şöyle bir yumurta pişirelim. Sağında yumurta. Bunları hep kullanacağız, yiyeceğiz. Şöyle mantar pişirelim. Bunları hep pişirin çünkü başta yemek tarifi bilmeyeceğiniz için pişirin. Bu üzümü de pişirirseniz şöyle üzümü de daha fazla uzun süre dayanıyor. Şöyle bizi şöyle bir sabah uyanalım. Tamirat yapın. Üstündeki zırhlar biraz yenilensin. Bize 10 saat 4 saatte nöbet yeter. Evinizde uyuduğunuzda ya da bir tavernada uyuduğunuzda hiçbir yemek su sıkıntınız olmuyor. Ama dışarıda uyuduğunuzda zaman öyle bir sıkıntı oluyor. Acıkıyorsunuz, susuyorsunuz. Yattıktan sonra bu arada size bir bonus verir oyun. Şöyle hemen göstereyim bonusları da. Bak daha kısa böyle daha uzun süre koşabiliyoruz. Daha uzun süre koşma değil de stamina'yı daha hızlı yeniliyor. Daha hızlı yeniliyor. Şöyle
What can I do for I wonder.
yan görevleri toplayalım yavaştan. Şu balıkçımız bize bir yan görev veriyor.
Can I help you? Can you lend me a hand? Yes.
Evet, yaparız. Alın böyle yan görevler. Arada yapın. Bunlar çoğu boş görevler. Yani çoğu öyle. Ama bazıları da güzel itemler veriyor. Buna da konuşalım.
Hey there. Is the Hey, listen.
Kristal tozu diyor. Bunu da yapmasını size göstereceğim.
Is there something? Can you? Excellent.
Tamam, bundan da aldık. Bakın bu Levent'e götürüyor bizi. Bu çöl burası. Bakalım ilk bandit kampımızda ne var ne yok. Hem size şurada bir görev var. Onu da gösterebilirim. Bu oyunda level sistemi yok. Skill sistemi var. Klaslara göre. 3 tane skill ağacı seçebiliyorsunuz. Eğer bu Riza ile konuşursak Mavi Konsey'e gidiyoruz.
Bu Berk Ormanı'nda. Orası şey değil. Demin ki o parlayan kılıçlı kadınla konuştuğunuzda sizi bir bataklığa götürüyor. Orası da çok güzel bir zırh veriyor size. Onu ben yapmıştım ilk oynadığımda. Onu yapmayacağım. Ama bizim işimiz mavi şeyde.
Greetings, friend. Perfect. Lend me your ear.
Yani bize bir tane mantar bulmamızı söylüyor. Şimdi bu görevi yapacağız. Bize mantar bul diyor. Şimdi bana göre bir geçelim ben çünkü mavi yere gideceğim. Ay mavi diyorum. Yeşil yere gideceğim için şu mantar kalkanını al. Şimdi görevimiz bu. Şimdi dungeon'a gideceğiz.
Greetings, friend.
Sana bir şey satabiliyor muyum? Şu neye geçici olarak gizli. Ben gizlilikte işimiz yok abi. Gizliliği sat. Panzehiri kalsın. Bu ateş de yakabiliriz. Her şey olabilir şu an. Tamam şöyle kalsın. Bu çantayı sizin de almanızı tavsiye ediyorum.
Is there something you need?
25 gümüş ve 50 şey veriyor. Çantayı yere giy. Şunu at. Şöyle F'ye basalım. Hepsini al diyelim. Sırt çantasını da al. Çantası çok kilo yapıyor mu bize? Bir kilo yapıyor. Bir kilodan. Bakın 50 kişi taşımalık yerimiz oldu. Feneri de V ile açıp kapatabiliyoruz. Şimdi buradan dümdüz gideceğiz. Gene önüme çıkan kuşları öldürmeye çalışacağım. Çünkü o kuşlardan kafa çıkıyor. Kafayı çıkarsa iyi vuruyor, iyi vuruyor. Vallahi iyi vuruyorlar. Et çıktı, eti alalım. Olmadı satarız. Şöyle bir en bandaj basmayı göstereyim size. Şöyle bir bandaj basayım kendime. Max canımız azalırsa kötü. Aslında zindan çok zor değil de şu an zarımız hiç olmadığı için üstümüzde çok hasar yiyoruz. O da bizi kötü etkiliyor. Burada iki tane bandit var. Onlar hiç bulaşmayın. Veya zorlar sizi. Şu anlık. Şöyle soldan gideceğiz. Bakın orada bir tane tahtalı bir kapı var. O önümdeki değil, sol tarafta. Biz şu an şuralarda falanız. Şimdi burada veya bir tehlikeli yaratıklar var. Onları çok yavaş yavaş kesmek lazım. Bu arada oyunda 3 tane farklı saldırı çeşidi var. Bir normal, bir de mouse'un yuvarlak tuşuna basarak bir kere basıyorsunuz ya da bir normal saldırı bir kere, iki kere normal bir kere deyip combo yapabilirsiniz. Evet, buradan girdik. Burada mantar kalkanı var. Bir de burada secret bosslar var. Gizli boss var burada. İki tane gümüş eti veriyorsun ama tabii ona bizim çok var daha. Şöyle bir girelim dungeon'ımıza. Fenerimizi yakalım. Böyle mümkün olduğunca gizli gitmeye çalışın. Sizin için daha iyi olur. Demir kılıç çıktı. Güzel. Bir sürü de şey çıktı. Alev kağıdı çıktı. Bu alev kağıdını kullanırız. Onu bir yapmasını biliyorum zaten ben de. Şimdi şöyle bir soldan gidelim. Şurada birkaç yaratık olacak. Onları bir temizleyelim. Bakın şurada bir tane var. Böyle gizli giderek. Böyle gizli gizli.
Şöyle hop takılma. Hemen öldürdük. Mümkün olduğunca gizli gitmeye çalışın. Küçük akumarin gerekiyormuş buraya gitmemiz için. Veririz küçük akumarin. Burada böyle küçük elmas taşları istiyor bazı kapılarda. Tabi onu nereden ne zaman buluruz? Orası da meçhul tabi. Şöyle yavaşça aşağı doğru. Yavaş oynayın, hiç acele etmeyin. Böyle diğer oyunlar gibi koşa koşa gitmeyin. O zaman çok sıkıntı yaratır size. Şurada iki tane yaratık var. Ben bunları şimdi girmeyeceğim. Şuraya etrafını bir bitireyim. Yemek, buz kağıdı, zehir kağıdı, mana iksiri. Çok güzel. Bunlar çorbalar. Çok işime yarayacak çorbalar. Böyle etrafı lootlaya lootlaya gidelim. En son ortaya gireceğiz. Bakın şurada bir tip daha var. Şimdi şu cesedi aç. Hançer. Balık. Küçük akuamarin. Bak bir tane küçük akuamarin bulduk. Ben bu arada kalkan yerine şu dagger'ı kullanacağım. Dagger'ı kullan. Bunu satarak. Şimdi evet. Nerede bu arkadaş? Dev kalbini aldık. Bakın bunlar da dev bu arada. Oyunda devler de var. Şöyle ben bu ışığı yakayım da. Mantarımızı da alalım. Ben şöyle birkaç yemek yemek istiyorum. Pişmiş şeyimi yiyeyim. Sonra yumurta yiyeyim bir tane. Şeyim vardı benim. Pişmiş mantarım. Tamam. Şunlardan da bir yiyelim. Şöyle yavaşça yukarı çıkalım buradan. Bir tane ne skill vardı aslında. Hop bizi gördü. Hop vurdu lan. Şöyle dagger skill'imizle de bu dagger'la vurabiliyorsunuz bu arada. Şöyle mantar çıktı, yağmalayalım. Çantamızda ne kadar var? Daha 14 kiloluk yerimiz var. Güzel. Hiç şöyle artık saklamadan şöyle hemen. Bakın ben normal sol klik mouse'un orta yuvarlak tuşuna basıyorum. Bu daha sol yapıyorum. Bu komboyu kullanıyorum. Bakın veya Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor ya buraya. Arkadaşlarına gitmeden hemen öldürmek lazım. Tek tek savaşırsanız sizin için daha iyi olur. Şöyle yavaşça bir dolaşmaya devam edelim. Etrafta neler varmış bir görelim. Şurada hemen hop bir tane yağmacı maskesi var. Giyelim. Kazmayı da al, satarız. Şöyle bir odaya çıktık. Yine vurdu çakal. Şuradan bir temiz su içelim. Bir staminamız daha hızlı dolsun. Bir de normal matarımızı dolduralım. Suyu çok fazla içerseniz staminanız daha hızlı doluyor belli bir süre boyunca. Aklınızda bulunsun. Zaten sol altta da kendisi gözüküyor. Şimdi şuradan şöyle gidelim. Kazma, köylü, al bunları da. Çantam ağırlaştı mı? Ağırlaştıysa şu bir tanesini şuradan alalım. Şu an ne kadar çok item toplarsam o kadar iyi gözüyle bakıyorum. Burası geldiğimiz yol galiba. Aynen. Tamam. Geldiğimiz yola geri geldik. Şurada hemen aquamarini'mizi verelim. Şurada bir kapı vardı gördüğünüz. Bak boncuğu koyduk. Şimdi buradan ne istiyor bizde? Küçük safir istiyor. Safir bulursak bir dahaki geleceğimiz zaman buraya bırakırız. Şöyle aşağı doğru inelim. Canımızın şeyi de iyi gayet. Çok güzel tertemiz indirdik. Tahta çıktı. Tahtayı almaya gerek yok. Ağaçlardan toplayabiliriz zaten. Şimdi görevimiz şuradaki mantardı. Kalkanıydı. Şu görevi aldık. Çantam ağır oldu diye hemen şu yukarı taşıyayım ben bunu. Bakın şurada bir secret boss vardır. Burada etkileşime geçersiniz bunun. Bu bir boss. Şey boss'u bu hatta. Bunların kraliçesi. Şu kestiğimiz yaratıkların anası. Ve son bir tur atalım. Burayı da bitirdik. Şöyle. Burada bir şey mi çıktı? Ne, temiz suymuş. Oradan geldik zaten. Şurası öyle. Şuradan bir aşağı inelim. Demir madeni falan var. Şuradan da şöyle.
Geldiğimiz yere geri geldik. Diyecektim yok, burada sandık var. Mantar sandığımızı açalım. Ustura çıktı, yemek çıktı. Şu deniz yıldızlarını da alalım. Mana veriyor. Bunları satarız, şu an manamız yok. 2 çıktı. Şöyle şu kalkanı yere atalım artık. Atmak istemiyordum ama attık artık. Evet, dungeon'ımız bitti. Küçük safir bulursak buraya geleceğiz ve o kapıyı açacağız. O kapının devamında ne varmış göreceğiz. Hiç acele etmeye gerek yok. 7 gün sonra tekrar spam olacak burası. Şimdi şöyle şuradan geldiğimiz yoldan geri çıkalım. Güzel loot yaptık. Temizdi. Rahat kestik. Sıkıntı yaşamadık. Bu arada hard modu ne diye soran olacaksa hard modu oyunun zorluğu hiçbir şekilde değişmiyor arkadaşlar. Oyunun zorluğu aynı. Ama bir kere ölme hakkınız var. Bir kere öldüğünüz mü o gerçekçi şekilde oyun bitiyor. Biliyorsunuz yani. Çıkalım. Bir gidelim. Görevimizi verelim. Güzel bir para verecek karşılığında. Onu alalım. Hemen de şu DLC'yi bilmediğim için nasıl gidiliyor diye yaparız ama şu an görev yapmanın, ana görevde ilerlemenin hiçbir amacı yok. Yani bir item veriyor o kadar yani. Zaten oyunda ana görev bitti, oyun bitti mantığı yok. Şimdi şuradan şöyle. Mesela bakın buraya işaret koyabilirsiniz. Mesela buranın yeri burasıdır. Sağ tık yapıp ben burada secret boss olduğu için bu işareti koyuyorum her zaman. Haritanın burasında bir dungeon var, secret boss var diye koyuyorum. Burayı bitirdik. Burada bitmedi. Bir tane bir elmas bulup şey yapacağız. Ben bir tane daha şundan, neredeydi o? Envanterinizi hiçbir zaman bu kadar karışık yapmayın. Çok sıkıntı yaşarsınız benim gibi. Bakın buradaki tabelaları okuyup da mesela buradan dağa gidebilirsiniz diye bir yol var. Buradan nerede olduğunuzu ya da nereden gideceğinizi de öğrenebilirsiniz.
Curiosities.
Buradan devin kalbini veriyoruz.
What have you? Oh, an interesting.
30 gümüş veriyor bize.
Excellent.
Mana lazım değil, manayı al. Bunları da lazım değil. Gizlilik iksiri de lazım değil. Bunlar satın. Bunlar da simyada mantar. Bakın şurada her zaman spawn olan 3 yer vardır. Şöyle balık. Size bu mavi kum verir. İşçi botu da verdi. Şöyle tut tut toplayayım da. Her zaman mavi kum verir burası bazı zamanlar. Çıkarsa satarız. Mavi kum zarı yapabilirsiniz bu parayla. Ama bence gerek yok yapmanıza hiç. Ama yapmak isteyen, savaş çıkmak isteyen kişiler yapabilir. Şu şehrin ortasına bir kamp ateşi yakalım. Kamp ateşi yakıyoruz böyle.
Bakın sopa da yapabiliriz böyle. Çok da tavsiye etmem. Şöyle de çakmak taşıyla da çakalım. Şöyle suyumuzu yapalım. Tuzumuzu alalım. Tekrar boşaltalım. Tatlı su. Bu tuzlu su şu an bu halde. İçemezsiniz yani. İçerisinde de bir zehirlenirsiniz. Şuradan da şunu tekrar yapalım. Tuzlu suyumuzu alalım. Etimiz varsa etimizi pişirelim. Şöyle balığımızı da yukarıda pişiririz. Burada ısınabilirsiniz. Bakın solda gözüküyor. Isınma dereceniz artıyor. Eve gidelim. Yemeğimizi yapalım. Biraz uyuyalım. Ve bugünü de burada bitirelim. Diğer bölümde de bandit kampına basacağız. Et yahnisi ne diyormuş? Bak et yahnisini yapalım. Şöyle. Yol istihakı bize çok lazım olacak. O yüzden şimdilik yapıyorum bundan. Bunlardan bol bol yapalım. Lazım oluyor çünkü. Başka şu yatağa da gerek yok. Kampta uyumayacağım zaten. Yemeğimiz de hazır. Tamam, şu anlık yemek sıkıntımız yok. Yemeği mutlaka okuyun. Bakın özellikleri yazar zaten. Pastırma iyidir. Bakın böyle şeyler manayı yeniler. Biz daha mana açmadık bu arada. Yavaştan gidelim. Burada da videomuzu bitirelim. Kendinize iyi bakın.